O kimse ne olur? Kimse zulüm ederse nefislerine fesevfe nuslihi nara, o insanı bir süre ne yapar? Cehenneme sokacağım diyor. Zulüm varsa. Öyle bir hale geldik ki hem dünyada zulümü yaşıyoruz, hem ahiretimiz tehlike. Allah muhafaza eylesin. Hem dünyada zulümü yaşıyoruz, hem ahiretimiz tehlike. Dünyada faizin sıkıntısını yaşıyoruz. Batmışız. İliklerimize kadar borca batmışız, faize batmışız iliklerimize kadar. İliklerimize kadar bankalara borçluyuz. İliklerimize kadar sıkıntı içerisindeyiz. Evlatlarımıza kadar saygıyı kaybetmişiz. Evlat babasına saygı göstermiyor. Oysa eskiden bir Müslüman bir yerden geçtiği zaman herkes o Müslümana saygı gösterirdi. Ne zaman ki İslam sistemi kalktı, Müslümana evladı saygı göstermez duruma geldi. Bakın ne zaman ki İslam sistemi bu topraklardan kalktıktan sonra evlat babasını baba yerine koymaz duruma geldi. Elleri titreyen babalar, elleri titreyen anneler, gelinlerinin yanına giremez geldiler. Evlatlarının yanına giremez duruma geldiler. Bakın İslam'ın binası çökmüş, çökmüş. Kimseye vaazla İslam'ı anlatma şansımız yok. Kimseye ilmihalla anlatma şansımız yok. Önce Müslüman şurada yaşaması lazım. İslam binasının önce bedenimizde tamir görmesi lazım. Benim evimde faiz varsa, benim evimde yalan varsa, benim evimde göz zinası varsa, beden zinası varsa, zekat vermeme varsa, kulun hakkına tecavüz varsa, o kadar faiz et, et, et boştur. Bakın her taraf yağmur dualarıyla çalkalanıyor ama Allah zerre kadar yağmur vermiyor. Bakın yağmuru en çok alan bölgelerimiz Karadeniz, Akdeniz yağmura muhtaç. Oralı olanlar bilirler. Oralarda yağmursuz bir tek gün geçmez. Oralarda yağmursuz bir tek gün geçmez. Ama bugün oralar yağmura muhtaç.
Doğu karla kaplı olması lazım. Toprağın yumuşaması lazım. Ama Allahu Teala doğuya karı vermiyor. İç Anadolu'da şu anda karla karışık yağmur olması lazım. Ankara'da ocağın on beşinde on beş derece sıcaklıkla imtihan oluyoruz. Allahu Teala ne diyor? Sizin eğer başınıza musibet geldiyse amellerinize bakın diyor, amellerinize. Bakalım amellerimize. Şimdi hep namaz, namaz, namaz diyoruz. Namaz İslam'a girmenin bir tek şartıdır, bir tek şartı. Asıl İslam'ın içinde olanlara bakmak lazım. İslam'ın içinde olanlara bakmak lazım. Bugün Müslümanlar tefecilik yapacak duruma gelmişler. Müslüman Müslümana borç verirken bile ne diyor? Rabbim uyanmayı nasip eylesin cümlemize. Borç iste, hani Müslüman Müslümanın elinden tutar ya. Ne diyoruz? Bende dolar var, altın var diyor. Çabuk çabuk parayı dolar altın yaptıracak ki gavurun parasına göre versin, kendi parası değer kazanmasın, gavurun parası kazansın. Öyle de duyarlı, öyle de zeki milletiz. Kendi memleketimizin bir tek köşesinin ismini bilmeyiz ama elin gavur memleketinin her tarafını tanırız. Meraklısıyız. Kendi memleketimizdeki insanlar kendi dilinde konuşurken karşı geliriz ama elin yabancısı İngilizce konuşurken, Fransızca konuşurken, Rusça konuşurken devleti bozmaz ama bir insan kendi dilini konuşurken, kendi şehir şivasını konuşurken tehlike görürüz. Bakın Müslümanlık bitmiş. Müslüman Müslümana düşman. İslam binası temelde zarar almış. Rabbim düzelmeyi nasip eylesin inşallah. Elin gavuruna duyduğumuz sevgiyi kendi din kardeşimize duymuyoruz. Şunu söyleyeyim. Şu memlekete İslam devletlerinden de mülteci geldi, Hristiyan devletlerinden de mülteci geldi.
Müslümanlar İslam devletlerinden gelenlere karşı her türlü propagandayı yaptılar. Medyada yaptılar, sokakta yaptılar, çarşıda yaptılar. Onların yüzünden devlet ekonomik kriz geçirdi dedik. Peki Rus, Ukrayna, Almanya, Hollanda, Antalya'da bir bin liralık ev kirasını on beş bin liraya bir ayda çıkardığı zaman Müslümanlar neredeler, sesleri niye çıkmıyor bunların? En ucuz memlekette mandalina tarih boyunca iki liranın üzerine çıkmayan Antalya'da mandalina otuz lira. Peki bu gayrimüslimlerin bu memleketi bu hale getirdiğini, Antalyalı'yı perişan ettiğini niye dile getirmiyor zalim medya? Müslümanlar sessiz, Müslümanlar ölmüş, Müslümanlar perişan, Müslümanlar dağılmış. Çünkü her Müslüman kendi çıkarını kuracak, kendi çıkarını sağladığı bir grup, grup oluşturmuş. Onun sırtından birileri zengin olmaya, birileri de ona mürit olmaya peşine düşmüşler. Rabbim düzelmeyi nasip eylesin. Müslüman parçalanmaz, bölünmez. Müslüman tektir. Müslüman La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedikten sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetine tabi olan, kimseye kulluk etmeyen, kimsenin peşinden gitmeyen, ancak Allah'a itaat eden, Allah'a kul olan insandır. Benim sokaklarımda Müslüman kardeşinin gıybetini eden, İslam binasının dibine dinamit koyan Müslüman, neden Antalyalı'yı perişan eden, onların mülteci olarak görmez, o zaman kalbimizde İslam ölmüştür. Rabbim cümlemize aslımıza dönmeyi nasip eylesin. Benim dedemle şehit olan Halepliydi, Şamlıydı, Filistinliydi, Uygurdu. Benim dedeme kurşun sıkan Rus'tu, Ukraynalıydı, Hollandalıydı, İtalyalıydı, İngiltereliydi. Ama torunu Filistin'e, Rusya'ya, İran'a, Irak'a düşman olmuştur. Rus'a, Ermeni'ye, Yahudi'ye dost olmuş bugün. Peki böyle bir Müslümana Allah afat vermez de ne verir değerli müminler?
Allahu Teala bir şey daha bize buyuruyor. Diyor ki bolca zikredin. Zikr. Zikir edin. Zikir nedir? Hep beraber ya da tek olarak Allah'ın ismini anmaktır. Kimisi cerhen yapar, kimisi gizlen yapar. Yani Allah, Allah, la ilahe illallah, Bismillahirrahmanirrahim. Öyle yerleri türedi ki bu zikrullahı oyuncak haline getirdiler. Allah onları da karı perişan